Halil İbrahim Kapar.
Halo.
Nerede bu halo dayı?
İçeride nerede olacak ki? Hayır mı yeğenim?
Çıkaracağız dayı.
Nereden?
Neredeyse oradan dayı.
Usta, harbi battık mı bu devlet işlerine?
Konseyden verilen devlet işi ise battık Memati.
Hüsrev Ağa'nın yerine mi?
Aynen öyle. Dayı ile sen ağırlıkla bu işi takip edeceksiniz.
Neyini takip edeceğiz yeğenim? Adamın yeri belli. İşin oluru belli. Olur yok.
Dayı, oluru yok yok. Bu iş olacak. Siz bana nasıl kaçıramayacağımızı belgeleyin, ben size nasıl kaçıracağımızı anlatırım.
Halil İbrahim'le kim irtibata geçecek?
Dayı, ama şimdi değil. Önce dediğimi yapın.
Biz palaları nasıl alacağız abi? Üçü ayrılmaz. Ellerinde akrepler. Bizim gibi acemi değiller. Profesyoneller.
Her profesyonelin bir zaafı vardır Abdülhey. İşki yerlerini bulalım. Ah şu alçıların bir gideydi.
Abdülhey, Erhan'ın alçılarını sök. Kaynayacağı kadar kaynamış kemikleri.
Allah senden razı olsun Polat abi. Dayıma kalsa yek vücut alçıya sokacak beni.